Herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yine bir belgeli yorumla beraberiz. Hemen bir izleyiciden görüyorum. Erdoğan'ın uykularım kaçıyor, sarayın uykularım kaçıyor. Evet, sarayın uykuları çoktandır kaçıyor. Tam da bu akşam bu konuları anlatacağız ve sarayın planları üzerinde duracağız yine. Tabii bugün Sedat Peker'in e, tweetleri var. E, Doğu Perinçek ve aydınlıkçılarla, Avrasyacılarla atışması var. Bütün bunlar ne anlama geliyor? Erdoğan nasıl bir plan kuruyor? Bunların üzerinde konuşacağız bu akşam. Evet, Peker Perinçek kavgası ne anlama geliyor? Arka planda ne var? Buna bakacağız. Avrasyacılar işi gücü bıraktı. Sedat Peker'le uğraşıyor. Erdoğan çok çaresiz, öyle bir halde ki Doğu Perinçek'e bel bağlamış durumda. Bir denize düşen yılana sarılır hikayesi aslında. Ee, Soylu'nun yapabileceği bu arada çok sert karşı hamleye rağmen onu da biçmek istiyor Erdoğan. Neden olduğunu ve bu konudaki sinyallerin neler olduğunu da paylaşacağım sizlerle. Bu noktada M H P lideriyle de karşı karşıya kalmayı bile göze almış durumda. Ona rağmen Süleyman Soylu ile ilgili bir programı var anladığımız kadarıyla ve aldığımız duyumlar neticesinde Erdoğan'ın. E, elbette bu planların, bu programların kaybettiği oylar ve Sedat Peker etkisiyle doğrudan ilişkileri var. Şimdi yayına başlamadan önce o klasik hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Her zaman söylediğim gibi bu yolu biz birlikte yürüyoruz. Evet, başlayalım. Seçim yaklaşıyor. on ay gibi bir süre kaldı. Eğer zamanda yapılacak olursa Erdoğan kaybediyor. Son seçim anketleri bunu gösteriyor. Bugün onlardan biri yayınlandı. Yöneylem anketine göre kararsızlar ve oy kullanmayacaklar dağılımdan çıkarıldıktan sonra partiler ilginç bir şekilde dağıtıldı. A K P yirmi dokuz nokta altı oy oranına sahip bu araştırmaya göre. C H P yirmi dokuz nokta dört oy oranına sahip. İYİ Parti yüzde on beşi çoktan bulmuş durumda. H D P dokuz nokta bir, M H P altı. Yani bunun anlamı şu, M H P barajın altında kalmaya başladı artık. Ve Zafer Partisi'nin de bir detay olarak ilginç yükselişini görüyoruz. Neye bağlı olduğunu da biliyoruz. yüzde iki nokta beş oranında bir oy potansiyeline erişmiş Zafer Partisi. Şimdi katılımcıların yüzde altmış dördü bu araştırmaya Türkiye çok kötü yönetiliyor demiş ve e, anladığımız kadarıyla, anladığımız e, oranla Türkiye'nin e, Türkiye'de bir yönetim değişikliği olmasını istiyorlar. Parlamenter sisteme dönmek isteyenlerin oranı da yüzde altmış altıymış ve Erdoğan oylarının eridiğini bu araştırmadan görüyoruz. Ona artık asla oy vermem diyenlerin oranı yüzde elli dokuz altmış seviyesine ulaşmış durumda. Muhalefet adayları açık ara Cumhurbaşkanlığı seçiminde de Erdoğan'ı geçiyor. Hem de üç olası aday birden. Bunlardan en güçlüsü Kılıçdaroğlu, e, Ekrem İmamoğlu var bu adaylar içerisinde olası adaylardan ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş. Hepsi açık ara Erdoğan'ı geçiyor. E, buradan şunu da görüyoruz. M H P'nin yüzde altılık oy oranı çok önemli. M H P giderek daha da etkisizleşiyor. Şimdi bunun üzerine kurmamız gereken olgular, durumlar var. Bunları anlatacağız. E, Bahçeli de e, giderek etkisizleşmiyor. Etkisiz eleman, belki de bir tarafıyla yutan eleman da olmaya başladı. E, bu nedenle Erdoğan yeni ittifaklarla cepheyi genişletmeye çalışıyor. E, konjonktür dış politikada da buna çok uygun. Rusya ile bir yakınlaşma var bildiğiniz gibi. E, NATO'ya mesafe koyuyorlar ve e, Avrasyacılık kurgusuna da izin veriyorlar. İşte tüm bu dış siyaset dönemine içerideki sıkışıklığa uygun figüranlar eklemlenip e, duruyor. Ortada kol geziyor. Onlara da payeler, ama sadece payeler değil, görevler verildiğini net olarak görüyoruz. Şimdi bir Mehmet Ali Çelebi meselesi vardı. Bununla bir adım attı. Yani bu sadece Mehmet Ali Çelebi tarafından okumak imkansız bu hadiseyi. Erdoğan tarafından da okumak gerekiyor. Bir adım attı. Bir, birlikte karşılıklı birer adım attılar kendilerine. Doğu Perinçek de bu oyuna epeydir dahil. Bunu da biliyoruz. Aydınlık ekibinin son dönemdeki Sedat Peker takıntısı da bu görevle, paye demiyorum, bu görevle doğrudan ilişkili gibi görünüyor. Ee, daha e, iki yıl önce Peker'le e, can ciğer e, kuzu sarmasıydı e, Aydınlık ekibi. Bugün bir haberle Sedat Peker'i ters taraftan manşete taşıdılar. Ee, Erdoğan e, Aydınlığa anladığımız kadarıyla bu noktada Peker'i itibarsızlaştırma görevi ve Peker'in anlattıklarını, e, anlattığı şahısları da koruma görevi vermiş. Kim anlattıkları karşı taraftan? Elbette Mehmet Ağar'ı biliyoruz. Elbette Süleyman Soylu'yu biliyoruz. Geçtiğimiz hafta Perinçek'in Mehmet Ağar'la ile yaptığı sevgi dolu konuşmaları da biliyoruz. Bugünkü manşette, Aydınlığın bugünkü manşeti de buna örnekti aslında. Perinçek geçtiğimiz hafta Ağar'ı hatalarını temize çeken dürüst, yerli, milli bir devlet adamı olarak tanımlamıştı. Övgüler dizmişti. Bir parantezle biz Mehmet Ağar'ı öyle tanımadığımızı ifade etmiştik. Mehmet Ağar'ı bir katil olarak, Mehmet Ağar'ı faili meçhullerden sorumlu bir kişi olarak, Mehmet Ağar'ı e, cumartesi annelerinin neredeyse her hafta faillerin hesabını sorduğu bir kişi olarak aktarmıştık. Aynı zamanda e, aylardır belki de e, ve yıllardır belki de Mehmet Ağar'ın petrol sevgisini, Mehmet Ağar'ın Türkiye'yi dizayn etme sevgisini de anlatıp duruyoruz. Bugün e, Aydınlık Gazetesi'ndeki habere dönersek tam da Peker karşıtlığı üzerinden kuruldu ve burada kurnaz bir oyun yapıldı ama bunun bir karşılığı olmadı. Sedat Peker iddianameden aldıklarıyla attığı tweetlerle bu işi boşa düşürdü. Aslında iddianameden de tüm bunları okuyoruz. Neydi Aydınlık Gazetesi'ndeki haber? Hemen bakalım. FETÖ'nün devlet tamamen ele geçirmek için kurduğu kumpaslardan Ergenekon'daki suçlama, e, suçlamalara dayanak için diyor. Kısaca özetle e, Sedat Peker bu dosyaya monte edilmişti diyor. Ergenekon duruşmalarında dönüyorlar, kendilerine geliyorlar burada kendilerini övmek için. Vatan Partililer en baştan itibaren dosyanın bir FETÖ A B D tertibi olduğunu ve Vatan Partisi'nde yurtsever T S K'nın yanında durduğunu ifade etmişti diyorlar. Ee, bu, bu arada e, bu, bunu söyleyebilmek için, yani Sedat Peker karşıtlığından bir haber kurabilmek için şunu söylüyor. FETÖ'cü hakimlerin yüzüne bizim çıktığımız koğuşlara siz gireceksiniz demişti. E, e, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek ifadeleri geçiyor haberde. Peker'in davadaki savunmalarına dikkat çekiliyor. FETÖ'den bahsetmemesi bütün sanıkların dikkatini çekmişti deniyor. FETÖ'ye hiç dokunmadı deniyor. Aksine yaptığı hiçbir çalışmanın herhangi bir cemaati hedef almadığını e, üzerine basa basa ifade etti deniliyor. Şimdi haberden önce de Vatan Partisi Genel Sekreteri ki iki yıl önce e, canciğer kuzu sarması dediğimiz o fotoğraflarda da Sedat Peker'le yan yana olan kişi Özgür Bursalı bir de tweet atmıştı. Sedat Peker'in duruşma salonlarında FETÖ'ye yolladığı zarif selamlar tek tek belgeleriyle açığa çıkıyor demişti. Ee, Sedat Peker'in FETÖ'ye nasıl selam durduğunu okuyacaksınız demişti. Ee, Sedat Peker anladığımız kadarıyla yine çok öfkelendi buna ve e, danışmanı Emre Olur aracılığıyla sert bir cevap verdi. E, dedi ki kırmızı yanak Özgür, haddinden fazla büyük konuşmuşsun, büyük konuşuyorsun, dikkat et. İşte Sedat Peker'i ağzına alma, bütün gerçekler ortaya çıkacak, siz pisliklerinizle anılacaksınız ifadelerini kullandı. Şimdi biz programa hazırlanırken de Çok uzun e, bir e, süre alıyor programa hazırlanmam. Onu da ifade etmek istiyorum. Yani e, hem metinleri hazırlamak hem araştırmaları yapmak, e, bilinen o konularda bile neredeyse bir gün çalışmanızı gerektiriyor. E, yine hazırlanırken bugün Sedat Peker'den tweetler geldi. Burada aslında iddianameyi koyup önemli ifadeler kullandı. E, Ergenekon'da dedi, yani haber böyle yazılmış ama e, haber böyle değil dedi. Ergenekon'da kurduğum Öztürkler sitesi soruldu dedi ve Öztürkler sitesinin dini cemaatlere ve mütedeyyin insanlara karşı hiçbir haber yapmadığını anlatmıştım dedi. E, bu haberlerin e, dosyaya konması, haber yapmadığım dosyaya konması gerekir dedi. Ama cemaate de selam durmadım dedi. Mütedeyyin insanlara karşı olmadığımı ifade etmek dedim, de, e, ifade etmek istedim dedi ve sözünü ettiğim gibi iddianameden örnekler sundu. Ama Sedat Peker attığı bu tweetlerde yine ilginç ifadeler kullandı. Yani meseleyi Doğu Perinçek'ten çıkardı, A K P'ye, hatta bana kalırsa Erdoğan'a damardan girecek şekilde kurdu. Ee, ne dedi? Yenilecekler dedi. Kimin için söyledi bunu? A K P için söyledi ve çok önemli bir eleştiri yaptı. Rol yapıyorlar üzerinden bir Erdoğan eleştirisiydi bu. Şöyle dedi: ülkemizi yöneten A K P hükümeti siyasal İslamcıdır diyor. E, siyasal İslamcı hükümet ama yani siyasal İslamcıdır ama İran'da düzenlenecek olan uluslararası İslami bir toplantıya <laughs> ateist olan Doğu Perinçek'i yolladılar diyor. Bu yüzden katılım oranı yüzde onda kaldı diyor. Tribünlerin yüzde doksanı boş kaldı diyor. Burada gerçek anlamda ittifaklar meselesinde bir ikiyüzlüğe dikkat çekiyor ki önemli bir durum bu. A K P'nin e, siyasal İslamcı olduğunda bu ikiyüzlülük, bizim de e, sık sık hatırlattığımız bu ikiyüzlülük çerçevesinde söylüyor. Şimdi Alevi kartına değiniyor Sedat Peker. Mehmet Ali Çelebi e, ile karşılık bulmuştu. Bu bir nebze de olsa diyor, e, Çelebi'nin e, iktidar lehine yaptığı açıklamalardan sonra e, Alevi gençlerin içerisinde çok da az sayıda olsa bir kıpırdanma olmuş, soru işaretleri kalmıştı hafızalarında diyor. Ama sonrasında diyor yapılan cemevi ziyaretlerinde işte o Hazreti Ali'nin, Hacı Bektaş Veli'nin, Atatürk'ün resimlerinin kaldırılıp duvarın badalanması, Erdoğan da tam karşısına oturtulması, biraz sempati kurulduysa bile buradan bu sempatiyi tersine çevirdi. Hatta nefrete dönüştürdü diyor. Yani buralardan hep yanlış politikalara, buralardan ikiyüzlü politikalara dikkat çekiyor on yedi tweetlik seri içinde Sedat Peker. Ve şunu söylüyor, e, Sedat Peker'in diyor anlattığı her şey doğru çıktı. E, çünkü bunlar diyor, bunları anlattım. Bunlar Gayretullah'a savaş e, açmışlardı ve kesin mağlup olacaklar diyor. Bunun sonuçlarını görmek için de iki bin yirmi üç gecesini bekleyin. Artık diyor size de ayıracak vaktim yok diyor. Yenileceksiniz diyor. Buralardan şunu anlıyoruz. Biraz daha açacağız meseleyi. Buralardan Sedat Peker'in dosya hazırlamakta olduğunu, buralardan e, iktidar üzerine yürümeye devam edeceğini anlıyoruz net olarak. Şimdi Perinçek'e bir defa daha dönmek gerekiyor tabii. Perinçek şöyle söylüyordu. Erdoğan bizim çizgimize geldi diyordu. E, bunu diye diye sonunda Erdoğan'dan çok Erdoğancı oldu. Demek ki özde bir yerlerde de bu hadise varmış. Ayrıca Sedat Peker konusunda çok fazla gaza gelmeye başladı. Ee, bunun kendisi açısından kendisini boşa düşürecek bir durumu var. Bunu da e, anlatmak isterim. E, kendisine verilen bir görevi uyguluyor net olarak. Hani geçen haftadan beri anlatıyoruz A K P'nin ulusalcılar üzerinden programını. E, burada çok önemli bir e, gerçek ortaya çıkıyor, bir teyit ortaya çıkıyor. Peker tweetlerinde ipini kim tutuyor senin diyerek bunu tescilliyor. Biz anlıyoruz ki Doğu Perinçek'in ipi Sedat Peker'in anlattıkları kapsamından da e, iki haftadır anlattıklarımız kapsamından da e, Erdoğan tarafından tutuluyor. Bu çok net ve Doğu Perinçek bir aparat olarak kullanılma çabasında. E, elbette bu savaşın arkasından, yani Perinçek, e, Sedat Peker savaşının arkasından Erdoğan çıkıyor ya da bu savaş Erdoğan'a çıkıyor. Sedat Peker'in anlattıklarının önemi nedeniyle onunla ilgili bir program yapmaya devam ediyorlar. Yani anlattıkları çok önemli. Evet, susturulması gereken bir kişi ve bu nedenle onunla ilgili bir program yapmaya devam ediyorlar. Sonunda geldikleri nokta düştükleri zavallılık Perinçek gibi aparatlar kullanmaya başlamaları. Şimdi bu az önce, bunların tümü az önce sözünü ettiğimiz oy kaybı ile yakından alakalı. Evet, e, bu oy kaybının nedenlerine de bakmak gerekiyor bu noktalarda. Çünkü buradan bir okuma daha yapmamız mümkün oluyor. Ekonomi, e, iktidarın e, yaralanmasında çok önemli bir pay sahibi. Bunu biliyoruz. Yani bu ifade artık çok klasik. Demirel'in söylediği gibi tencere kaynamıyorsa bu iş bitmiştir. Fakat Erdoğan iktidarının iktidardan düşmesi için başka şeylere de ihtiyaç vardı. Bu noktada Sedat Peker bu durumu yüzde doksan oranında tamamlayan bir faktör oldu ve çok büyük yaralar açtı A K P iktidarına. Buna Peker etkisi diyoruz ve Sezar'ın hakkını Sezar'a veriyoruz. A K P Bu oy oranlarına evet ekonomik sıkıntılar, yönetilmezlik hali vardı ama bu oy oranlarına Sedat Peker'in anlattıkları olmasaydı düşmezdi diye düşünüyorum. Bunu önemsemek gerekiyor. En azından bunu azımsamamak gerekiyor. Zaten bunu şuradan da anlıyoruz. İki yıldır Peker'e işte suikast yapmayı hedefliyorlar. İade konuşmaları var. Birleşik Arap Emirlikleri ile anlaşmalar yapılıyor. Hatta Türkiye'nin eksenleri değişiyor. Yani işte e, bir Avrasyacılık modelini de buna okutmak gerekiyor bir yanıyla. Bir yanıyla da Erdoğan çok uzun zamandır o ihvan işaretinden filan vazgeçti. Yani tek millet tek bayrak filan demiyor artık. Bu da Birleşik Arap Emirlikleri cephesiyle olan Sedat Peker anlaşmaları konuşmalarının bir neticesinde ortaya çıktığını görüyoruz. Ee, işte bu planların hepsi bunu gösteriyor. Ve fakat dediğimiz gibi buralarda Doğu Perinçek bir tuzağa düşüyor. Neden mi? Çünkü çok derin bir anlam var burada. Erdoğan ikili oynuyor. Erdoğan o kadar zor durumda ki e, her masada ayrı ifadeler e, kullanıyor. Aslında bu zor durumdaki okumadan biz şunu anlıyoruz. Tek istediği şey Sedat Peker mevzusu üzerinden. Erdoğan iki şey isterdi. Ekonominin sihirli bir değnekle bu gece düzelmesi ama bunun e, ilerisinde de Sedat Peker'in durması ve susturulması. İstediği tek şey anlaşmaktır Sedat Peker'le. Ee, şimdi en başından beri ne oluyor bakalım. Ee, Erdoğan'ın tavırları kapsamında, Sedat Peker'e bakış açısı kapsamında ne oluyor bir bakalım. Erdoğan en başından beri herkes Sedat Peker'le, yani kendisine zarar geldiğini anlayan herkes Sedat Peker'le savaştı. Ama Erdoğan ağzını açıp tek bir Sedat Peker'le ilgili ifade kullanmadı. Sedat Peker e, lafını ağzına almadı. Çünkü anlattıklarının doğru olduğunu, başına eğer böyle bir adım atarsa daha fazlasının geleceğini ve işlerin nereye uzanacağını biliyordu. İktidarının, bakanlarının halkı inandırdığı din ve ahlak hikayesinin Sedat Peker üzerinden çöktüğünü adım adım seyretti Erdoğan. E, işte Perinçek'in düştüğü tuzakta tam bu noktada. O, o Mehmet Ağar güzellemesi yapıyor. E, ama Erdoğan çok gürültü çıkarmadan hem e, Süleyman Soylu hem de Mehmet Ağar'dan kurtulmak için gün sayıyor ve tamamen bunun kurgusunu yapıyor. Uygun zamanı bekliyor. Peker'in anlattıkları o kadar canını sıkıyor ki elinde e, dosyalar olan Soylu ve Ağar risklerine rağmen, yani onları e, tasfiye ederse konuşma risklerine rağmen e, bunu göze alıyor. Soylu e, Sedat Peker'in anlattıkları üzerinden A K P'nin oylarını eritti. E, e, Erdoğan eğer bunu yaparsa, yani gö- görevden almalar ya da tasfiye etmeler dönemine girerse Mehmet Ağar ve Süleyman Soylu üzerinden e, halkta bu sayede bir e, temiz toplum algısı yaratacağını düşünüyor. Ama daha ötesinde Sedat Peker'e de buradan bir mesaj vermek istiyor. Ne diyecek? Bak, başından beri bunları anlattım. Bunları görevden aldım ve artık durman gerekiyor mesajını verecek. Şimdi bu kısma geleceğiz. Sedat Peker bu noktada ne yapar meselesine geleceğiz. Biz biraz bu Soylu üzerinden, biz biraz bu Mehmet Ağar üzerinden, Erdoğan'ın kafasındaki plan üzerinden ve Perinçek'in boşa düşmesi üzerinden Ankara'daki hareketli günleri konuşalım. E, emniyet müdürlerini görevden almaya ilişkin bir kararname oldu. Ancak bu kararnamenin şimdilik bekletildiği e, emniyetin e, dehlizlerinde konuşuluyor. Emin olun bundan. Servet Yılmaz gibi Soylu'ya yakın emniyet müdürleri e, bu e, kararnamelerin içerisinde bunlar da ifade ediliyor. Anladığımız kadarıyla ilk etapta eğer böyle bir program varsa Soylu ve Ağar'ın önce çevresi boşaltılacak. E, Türkiye'nin Soylu ve Ağar'a yapılacak operasyonları görmesi tüm bu noktada hiç şaşırtıcı olmaz. Evet, söylediğim gibi burada çok ilginç bir soru karşımıza çıkıyor. Peker, Soylu e, ve Ağar gibi e, isimler tasfiye edilirse ne yapar? Durumu ne olur? Durur mu? Tek e, ve yek bir cevap vermek isterim buna. Hayır. Ve kısaca ifade etmek isterim. Peker öncelikli olarak tanıdığımız kadarıyla söz verdim dedi. E, söz namus dedi. E, bugünkü meselelerden de, bugün attığı tweetlerden de aslında Perinçek olayıydı ama işler yine tepeye kadar yürüdü. Buralardan da bu sözün arkasından gideceğini her şeye rağmen, işte risklere rağmen, hayat riskine rağmen, anlaşma yapmak istemelerine rağmen, parayı ortaya koymalarına rağmen bunun arkasından gideceğini düşünüyoruz. Bu kapsamda helalleşeceğiz Tayyip abi demişti. Erdoğan'a e, uzanan bir yol hikayesi anlatmıştı. Bugünkü tweetleri bile bu konuda bir ipucuydu aslında. Yoğun ama üsturuplu bir Erdoğan eleştirisi vardı. A K P için artık e, şu ifadeleri kullanıyordu. Taşı e, altını tutsanız taşa dönüşüyor. Buradan çıkışınız yok ve yenileceksiniz dedi tekrar tekrar. Yani diyebiliriz ki e, Peker konusunda Erdoğan ne yapsa geliyor, gelmekte olan Sedat Peker'in son noktada sıkıştırdığı, tweetlerine sıkıştırdığı ifadelerden de anlıyoruz. Ne diyordu? Bırakın beni, dosya çalışacağım. E, elbette burada Perinçek gibi ıskartaya çıkacaklar. Yani çoktan ıskartaya çıkmış olanların e, ilginç durumu da var. Bu da işin ayrı bir tarafı. İşin kısa başka bir tarafı daha var. Onu da e, e, kısaca değinerek artık e, kapatalım istiyorum. Çok da zamanınızı almak istemiyorum. E, siyasetin ve medyanın e, durumu var. İlginç bir şey oldu. Bunu e, siyaset dünyası da yapıyor, medya da yapıyor. Hatta e, Sedat Peker konusunda bunca zamandır araştırmalar yapan e, ve e, Sedat Peker'i kaynak olarak kullanan bizler de yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Sanki bu tüm anlatılanlar e, e, bizim e, e, yıllardır üzer, evet yıllardır üzerinde çalışıyoruz ama e, Sedat Peker olmasaydı bu işlerin ortaya çıkması çok e, zor olacaktı, çok e, zaman alacaktı. Belki de tüm dosyalar böylesine ortaya çıkmayacaktı. Şimdi bu, bunların tümü sanki e, başka odaklar tarafından bulunmuş gibi yapılıyor. Bu dürüst bir tavır değil. Bunu ifade etmek isterim. Burada da ilginç bir şey var. Belki bilinç altında hani Sedat Peker'den rol çalalım ya da Sedat Peker'e bu öyküyü kaptırmayalım gibi bir durum var. E, buralar e, hepimiz açısından e, biçimli değil, e, uygun değil. E, Burada Hanife Avcı'nın söylediği çok önemli bir şey vardı. Bir kere daha bunu söyleyerek belki bununla bitirmek uygun olur. Sedat Peker gibi bir tanık e, çok zor gelir e, dünyaya, çok zor anlatır. Biz e, onun binde biri tanık için e, günlerce, aylarca, haftalarca, hatta yıllarca laf alabilmek için ağzından uğraşıyorduk diyor. Sedat Peker de şunu söylüyor bu kapsamda, diyor ki işte burada bedava danışmanlık hizmeti, burada bedava bilgi, burada bedava anlatıca, anlatılacaklar iktidar için e, benim ağzımda hepsi diyor. Buralardan meselelere tekrar bakmak gerekiyor. Niye bu hatırlatmayı yaptım? Uzun bir süredir böyle tuhaf bir A K P ve Erdoğan egemenliği, Erdoğan'ın programları gibi bir durum okunuyordu. İki haftadır, üç haftadır bu. Bu süre zarfında da aslında Sedat Peker konuşmamıştı. <clears throat> Buradan kurduğumuzda meseleyi e, burada Peker'in anlattıkları bir kez daha ön plana çıkıyor. Şununla bitireyim. E, Erdoğan ne yaparsa yapsın, nasıl hareket ederse etsin, kimle işbirliğinde bulunursa bulunsun, artık bu oyunu net olarak kaybedecekler. İyi akşamlar diliyorum.